Hazır mıyız Abdipaşa? Yüreğini yüreğine koy, kaldır bayrağı. Helal olsun. Hadi bakalım. Tarımda devrimler yapan, üretimde rekorlar kıran Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı, Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı bizlerle, hoş geldiniz, şeref verdiniz bakanım.
Bugün olmazsa olmaz.
Beraberinde AK Parti Bartın Milletvekilimiz Sayın Yusuf Ziya Aldatmaz ve AK Parti Bartın İl Başkanımız Yaşar Aslan, kıymetli bakanımıza ve kıymetli milletvekilimize, değerli il başkanımıza AK Parti olarak burada gerçek belediyeliği yaşatan değerli Yaşar Dönmez Başkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz kıymetli alkışlarınızla. Bizler büyük bir aileyiz. Bir arada olmanın en güzel özelliğini birlikte yaşıyoruz. Abdipaşa'yı gerçek belediyecilikle yeniden buluşturacağız. Bu güzel buluşmada bizleri yalnız bırakmayan kıymetli bakanımıza, bakan yardımcımıza, değerli milletvekilimize, kıymetli il başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Seçim İrtibat Büromuzun açılış konuşmalarını yapmak üzere Abdipaşa Belediye Başkanımız ve yeniden Abdipaşa'yı gerçek belediyecilikle buluşturacak başkanımız Sayın Yaşar Dönmez Beyefendi'yi mikrofona davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, gençlik kollarımız.
Biraz geniş çalışalım. Bak burayı daralttık, arkadan yaklaşalım.
Aradın mı sen şeyi?
Arayacağım. Arayacağım.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, il başkanım, ilçe başkanım, önceki il başkanım, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli gençler, değerli Abdipaşa'nın güzel insanları, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Seçim büromuzun açılışına hoş geldiniz. Sayın Bakanımız, Sayın Bakanımıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizi bugün burada açılışımızda yalnız bırakmadığı için kendilerine hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Değerli dostlar, sizler beni dört defa AK Parti'den seçtiniz. Ben sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Seçim anketlerinin takdiri sonucunda partimiz bir defa daha bizi aday gösterdi. Sizlerden Abdipaşa için bir kez daha oy istiyorum. Niçin derseniz bu Abdipaşa'nın şahlanması için, göç alması için. Göç nasıl alınır? Organize sanayi yapıyoruz. Son aşamasında. Beldemiz 6. dereceden teşvik bölgesi, ilk etapta 10 fabrika geliyor. Bu da beldemiz için büyük bir kazanımdır. Daha önemlisi, Sayın Milletvekilimiz Yusuf Ziya Aldatmaz ile İstanbul'a gittik. Akmercan firmasının sahibiyle görüştük. Doğalgaz sözü aldık. Abdipaşa'mıza doğalgaz geliyor. Değerli Abdipaşalılar, 2008 yılında nüfus yetersizliğinden dolayı belediyemiz kapanmak üzereydi. Bizler Derecik Köyü'nü Abdipaşa'ya katılımını sağlayarak belediyenin kapanmamasını önledik. Bu bizim için, belediyeden düşmemesi için çok önemliydi. Yetmedi. Çevre yolu merkez dışından geçiyordu. Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'un destekleriyle projenin değiştirilmesini sağladık ve mevcut haline dönüştürdük. Yoksa ki Abdipaşa güzergah dışı kalacaktı. Şimdi ise şehirler arası yolculukta en çok kullanılan uğrak noktası haline geldi.
Sayın Adalet Bakanımızın ve milletvekilimizin sayesinde belde belediyeleri içerisinde ilk TOKİ konutlarını yapıyoruz. Bu da beldemiz için büyük bir kazanımdır. Saygıdeğer Aptipaşalılar, beldemizin Karadeniz bölgesinde bulunmasından dolayı en büyük problemlerden birisi sel afetleriydi. Sayın Tarım ve Orman Bakanımızın sayesinde en çok taşkına sebep veren derelerin ıslah çalışmaları belli aşamada yapıldı. Ulupınar Mahallesi'nde bulunan derelerin ıslahı için müracaatımız mevcut. Yine sanayi bölgesine geçiş sağlayan köprü projesi yatırım programı içerisinde alınmıştı. İhale süresinin son bulunduğundan dolayı proje iptal edildi. Sayın Bakanımızdan burada çok rica ediyorum. Bunların tekrar desteklenip programa alınmasını Sayın Bakanımdan rica ediyorum. Beldemizde otobüs terminali, okullar, camiler, fabrikalar kazandırdık. Aptipaşa'yı daha modern ve yaşanabilir hale getirdik. Ben Aptipaşalılara her şey layık. Bitti mi? Bitmedi. Projelerimizi okuyun ve saklayın. Onlar bir taahhütnamedir. AK Parti'de birimizin vaati hepimizin vaatidir. Çünkü bizim liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bazıları projelerimizi gerçekçi bulmuyordu. Ama biz broşürlerimizde yazan taahhüt ettiğimiz vaatleri hep gerçekleştirdik. Ve yeni vaatlerimizi gerçekleştirmek için şu an çok daha güçlüyüz. Çünkü aramızda Sayın Adalet Bakanımız var. Komşu ilden, Kastamonu'dan Sayın Tarım ve Orman Bakanımız var. Milletvekilimiz Sayın Yusuf Aldatmaz var. Biz daha çok güçlüyüz, çok şeyler yapacağız. Aptipaşa'ya çok şeyler layık.
Yaşar Dönmez, sözünde dönmez. Yaşar Dönmez, sözünde dönmez. Yaşar Dönmez, sözünde dönmez.
Değerli dostlar, en önemlisi belediyeciliği bilen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var yanımızda. Biz onun çıraklarıyız. Biz onun yanında yetiştik. Biz belediyeciliği ondan öğrendik. Biz belediyeciliği en iyi şekilde yapacağımıza o bize güvendi, bizi aday yaptı. Zaten bizim çalışmalarımızı takdir etmese bizi aday göstermezdi. Bizim yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Değerli dostlar, sizlere bir şey daha söylemek istiyorum. 20 yıl önceki Abdipaşa'yı çoğunuz biliyorsunuz. Geriye dönmeyelim. Merkezi hükümetle uyumlu çalışarak pastadan biz de payımızı alalım. Ben sizlere güveniyorum. Sizler kararınızı doğru yönde kullanırsınız. Buraya katılım sağladığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet edin.
Sayın Belediye Başkanımıza ve yeniden AK Parti belediyeciliğiyle Abdipaşa'yı buluşturacak olan Yaşar Dönmez'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Efendim, kıymetli alkışlarınızla bugün bizlerle beraber olan değerli AK Parti Bartın İl Başkanımız Sayın Yaşar Aslan Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum.
Evet. Abdipaşa kararını vermiş. Öyle gözüküyor. Yaşar Dönmez Başkanımızın 20 yıldan beri yaptıkları
Sayın Cumhurbaşkanım, Diyafonu açtım şu anda.
Evet.
Bartın Abdipaşa beldesindeki vatandaşlarımız sizi dinliyorlar efendim.
Abdipaşa'nın saygıdeğer güzel insanları, değerli kardeşlerim, sizleri bu anlamlı buluşmada en kalbi duygularla selamlıyorum. 31 Mart seçimleri Abdipaşa'mız için, ülkemiz için hayırlara vesile olsun diyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bugüne kadar Abdipaşa'nın duruşu neyse inşallah 31 Mart'ta da o olacaktır ve 31 Mart'ta da sandıkları patlatırcasına inşallah orada AK Partimiz zaferle çıkacaktır. Sizlere inanıyorum, sizlere güveniyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun inşallah.
Nasipli adamsın başkan. Hangi belde belediye başkanı yine Cumhurbaşkanı katıldı acaba? He? Vallahi nasipli adamsın ha. Kürsü.
Eminim ki bundan sonra yapacakların kat